Herkese merhaba. Bugün boşanma davaları anılarımın dördüncü bölümündeyiz. Evet, hikayeler bitmiyor. Bugünkü hikayede bir adamın boşanma sürecindeki inadını, bu inat uğruna neler yaptığını anlatacağım size. Şimdi hızlıca geçiyorum ve en baştan söylediğim gibi bu hikayede anlattığım kişilerin isimleri, yerler, olaylar kurgusunu tabii ki değiştiriyorum. Ama hikayenin özü tamamen gerçektir. Şimdi her zamanki gibi beyefendinin ismi Ahmet. Ahmet'in eşi var, Ayşe. Ayşe ile Ahmet evleniyor. Bunlar doğu kökenli bir aile. İki tane de çocukları oluyor. Yarı görücü usulü diyelim. Hani tam görücü usulü değil. Aileler, arkadaşlar bir araya getiriyor ama birbirlerini tanıyorlar ve evlilik kararını veriyorlar. Yani öyle e, evlendiği gün kendileriyle birbirleriyle bir araya gelmiş değiller. Evleniyorlar. Devam süreçte beyefendi iş adamı, e, çalışıyor, yükseliyor ama evlendikleri zaman o kadar bir şey yok. Hanımefendi de çalışan bir insan. E, o da turizm turizm şey, e, sektöründe çalışıyor. Beyefendi de daha çok böyle enerji sektöründe çalışıyor. Bir süre sonra evliliklerinde böyle bir çatırdamalar oluyor. Beyefendi uzaklaşıyor. Bazen geç gelmeye başlıyor. Tabii hanımefendi ne yapıyor? İlk başta bu duruma düşen hanımefendi bir eşini bir sıkıştırır, bir gözlemler. Yok telefonuna bakayım der, onu der, bunu der. Birkaç şey yakalıyor Ayşe Hanım. Sonra e, Ahmet Bey'i uyarıyor. Sen ne yapıyorsun, ne ediyorsun? Ahmet kesinlikle kabul etmiyor. Hayır diyor, ben bir şey yapmadım diyor. Sen uyduruyorsun kafandan falan diyor. Tabii Ahmet Bey bir taraftan da kök ailesine aşırı bağımlı. Özellikle anneye falan aşırı bağımlı. Onların sözünden çıkmayan ama eşine karşı da biraz sert mizaçlı bir beyefendi. Neyse zaman o oluyor, kavga gürültü oluyor. Sonra e, hanımefendi Ahmet Bey'in bir ilişkisi olduğunu ispat ediyor. Bu ispattan sonra Ahmet Bey evi terk etmiyor. Aynı ev içerisinde yaşamaya devam ediyorlar ama Ayşe Hanım da mobbing uygulamaya başlıyor Ahmet Bey'e. Nasıl bir mobbing? Kıyafetler yıkanmaz, yemek hazırlanmaz. Ya kırgın bir kadın var ortada yani. Kırgın ve kızgın, aynı zamanda hırslı. Ayşe Hanım da aslında inatçı bir hanımefendi. Ee, videonun başında dedim ya Ahmet çok inatçı, neler yaptı neler diye. Aslında Ayşe Hanım da inatçı bir hanımefendi ama günün sonunda aldatılan bir hanımefendi. Tabi böyle bir e, mobbing durumu uygulayınca Ahmet Bey, Ahmet Bey en sonunda evi terk ediyor. Ayrı bir ev kuruyor kendine.
Ve yaklaşık bir yıl gibi bir süre ayrı yaşıyorlar ama Ahmet Bey maddi durumu iyi. Ee, Ayşe Hanım'a e, her ay düzenli para gönderiyor, çocuklarına bakıyor. Maddiyat anlamında herhangi bir sorun yok ama kesinlikle boşanmak istemiyor. Ama alkol sorunu var. Alkol alıp Ayşe Hanım'a ahlaksız tekliflerde bulunuyor, kötü konuşuyor, hakaret ediyor, nasıl zina yaptığına dair anlatıyor. Sonra Ayşe Hanım bir sebeple e, çevre vasıtasıyla bizi buluyor, bizimle iletişime geçiyor, kendisiyle görüşüyoruz. Yani aslında fiziken boşanmışlar ama bunun hukuki zemine oturtulması lazım. Çünkü mal mülk davaları falan da var işin içerisinde. Boşanmak istediğini söylüyor ama karşı tarafın aşırı inatçı olduğunu söylüyor. Tabii e, bu ayrılık sürecinde e, Ahmet Bey'in annesi vefat ediyor ve bu vefattan anne de çok, e, Ahmet Bey de çok etkileniyor aslında. Ama çok da dışarıya yansıtmıyor ama asıl etkilendiğini müvekkil bize söylüyor. Çok etkilendi, psikolojisi bozuldu. E, psikolojisi normal biri değil. Tabii müvekkille görüştükten sonra e, bize ses kayıtlarını falan yolladı. Yani bir insan bu kadar sakin bir şekilde küfür edemez. Bu kadar sakin bir şekilde sinirlenemez. Yaptıklarını anlatamaz. Yani çok değişik bir ses tonu dinlemiştim. Ben şaşırmıştım. Çünkü nedir, küfür ederken insan sinirlenir, sayar, eder, ses tonu yükselir. Hayır, öyle değil. Ondan sonra tabii biz boşanma davasını açıyoruz. Ee, beyefendi bu davayı duyduğunda aşırı sinirleniyor. Benden boşanamazsın diyor. Sen nasıl bana dava açabilirsin diyor. Ortada biraz da narsizm kokusu var yani. Sen kim oluyorsun da bana dava açıyorsun? Benden hiçbir şey alamayacaksın. Ölürüm de vermem. Hiçbir şey vermem. Neyse biz dava açtık. Ee, iddialarımızı, delillerimizi, her şeyi öne sürdük. Yani herhangi bir hukuk anlamında bir sorunumuz yok. Beyefendinin de kendi şirket avukatları var. Onlar devreye girdi onun tarafından ama e, uzmanlığı boşanma hukuku olan meslektaşlarım değil ama illaki biliyorlar avukatlar yani. Tabii biz iddialarımızda bulunduk. Ne oldu? Ev tahsis kararını aldık. Ee, devamında bir nafaka bağlattık. O zaman işte yirmi bin lira falandı nafaka eş ve iki çocuk için. O nafakayı da bağlattık ve ödemesini bekliyoruz. Normalde ne olur? Hani ev tahsisini alırsın, nafakayı bağlatırsın, öder, ödemeye başlar, sonra yargılama devam eder. Çünkü karşımızda bir iş adamı var. İlk yaptığı şey kirayı ödemeyi kesti. Müvekkil sordu, ben ne yapayım? Dedim ödeyeceksin. Yani ev değiştirmek istiyor musun? Başka bir şey var mı? Hayır, ben mevcut evimden memnunum. E tamam o zaman mecbur sen ödeyeceksin. Yapacak bir şey yok burada. Ee, ama nafakayı ödemiyor. Ya dedim öder illaki. Yani öyle veya böyle öder. Ödemezse icra takibi yaparız. Yine ödemezse ceza davası açarız. Yine ödemezse hapis kararı çıkar. Yani cezaevinden içeri girerken bile öder.
Ondan sonra tabii biz bu arada uzaklaştırma kararı da aldık karşı tarafa çünkü dava açtıktan sonra bizi taciz etmeye de başladı. Uzaklaştırma aldık. Uzaklaştırmayı ihlal de etti. İhlalden dolayı başvuru yaptık. üç gün hapis cezası çıktı beyefendiye. Yattı yatmadı bilmiyoruz. Ama o karar çıktı. İtiraz ettiler. Kesinleşti. Bitti. Sonraki süreçte e, nafakayı ödemedi. Ve avukatları durmadan beni manipüle etmeye çalışıyorlar. Diyor işte kendini iflas gösterecek, şirketleri batırmış gibi gösterecek, arkadaşlarına devredecek, nafaka vermeyecek, hiçbir şey alamayacaksınız. Benden bu blöfü yemediğimi görünce benim müvekkile yöneldiler bu sefer. Müvekkili manipüle etmeye çalışıyorlar. E, insanoğlu hukuku o kadar bilmiyor. E, bir manipüle olmuyor, iki manipüle olmuyor. Sonunda müvekkil de manipüle olmaya başladı ve korkmaya başladı. Kendini batıracakmış, şöyle yapacakmış, böyle yapacakmış. Yani adam müvekkille konuşuyor. Diyor ki e, benim istediğim şartlarla boşanmazsan sana hiçbir şey vermem. Ben her şeyi kaçırırım. Mal varlığım var, param var bilmem ne ve lüks yaşayan da bir adam yani. Hani öyle e, bol keseden atmıyor. Söz değil yani. Arabası, kılık kıyafeti, kolundaki saatine kadar hani lüks üst seviyede yaşıyor. Boşanma davası açılana kadar müvekkile hani bugünün parasıyla aylık iki yüz elli bin lira falan para harcıyor zaten adam. Ondan sonra yok adam inada bindi. Ben ödemeyeceğim ödemeyeceğim. İcra takibi yaptık, nafakayı ödemedi. Bu arada faturaları ödememiş. Ee, çocuğunun özel sağlık sigortasını ödememiş. Çocuğunun da rahatsızlıkları var. Sağlık sigortası iptal oldu. Bakın görüyor musunuz durumu? Yani sen eşinle bir boşanma davası varken çocuğu buna dahil ediyorsun. Amacın ne? Eşine olan kızgınlığın. Sonra tabii her yerden adam kesti. Eee... Çocukları da görmemeye başladı. Müvekkil diyor ki hani ne yapacağım çocukları görmüyor dedim, görmüyorsa görmüyor. Bu adam senden boşanırken çocuklardan da boşanan tiplerden. Sonrasında tabii biz iddialarımızda bulunuyoruz. Şu oluyor, bu oluyor. İcra takibini de yaptık öbür taraftan. Yine ödemedi. İşte banka hesaplarını bloke, onu ona bloke, buna bloke, haciz işlemleri onları da yaptık. Yok. Tabii zaman geçiyor bu arada. üç dört ay geçti. E, ceza davasını açtık. Hapis cezası çıkardık. Ceza davasını açtık ve hapis cezası çıkardık dediğimin arasında da bir üç dört aylık süre var. Yani nereden baksanız bir bir yıllık süre geçtik, geçti adamın cebinden para çıkaramadık. Ya müvekkil artık beni arıyor. Ne yapacağız Cenker Bey diyor. Ya dedim bir şey. Normal oyun kuralına göre buralarda ödemesi lazım. Hani ben tüm kozlarımı sürdüm sürdüm sürdüm. Dedim ki bu adam gerçekten mi parası yok? Bu arada adam avukatlarıyla bizle anlaşmaya çalışıyor. Diyor ki çek vereceğim diyor. Bizim istediğimiz çok basit aslında. Alacağımız çok şey var. Düğün takıları var. Yazılı imzalı mehir senedi var. E, mal varlığı var. Bunların bölünmesi falan. Büyük bir mal varlığı varken bizim istediğimiz şey bize bir ev al. Çocuklarla yaşayalım. Bir de nafaka. Aslında çok temiz bir şey. Ama adamın kurduğu bir cümle var. Senin davanı finanse etmeyeceğim gibi mantıksız bir cümle. Bunu söylüyor yani. Bunu şey yapıyor.
Ondan sonraki süreçte e, ödemedi. Müvekkil soruyor bana. Müvekkil artık daralmaya başladı. Yani kendi çalışıyor, durumu var. Birikim de yapmış. Zaten öncesinde görüşüyorduk. Bir birikim yap öyle girişelim diye. E, karşı tarafın inadını da biliyor. Avukatların bize sunduğu teklif e, şimdi boşanalım anlaşmalı. İki sene sonrasına çek verelim. Şirket çeki. O çekle evine alsın. Ama diyor ki sana beş milyonluk çek verelim. E ben diyorum bugün beş milyon olan ev iki sene sonra beş milyon olmayacak ki. Ev artıyor. E sen bu çeki ödemezsen ben ne yapacağım? E şirketi batıracağım diyorsun öbür taraftan. Şirketi batırdıktan sonra şirket çeki benim için tuvalet kağıdı. Hani hiçbir önemi, e, mahiyeti kalmıyor. Yani kötü niyet. Ben bunu seziyorum ama müvekkil de bir taraftan korkuyor. Ya bir şey alamıyoruz, çeki alsak mı almasak mı? Ondan sonraki süreçte biz bu, tabii onlar hapis cezasına itiraz ettiler. Üst mahkemeye gitti geldi. Ee, ama karşı taraf yok, ödeyemiyor. Sonra müvekkilimize bir iki mesaj attı. Ee, vicdani mesajlar atmaya başladı. Çocuklarımıza iyi bak. Sonra bu senin suçun. Müvekkil bana dedi ki Ahmet intihar edebilir. Yok dedim ya, yapmaz. Hayır, o böyle şeyler yapıyor falan. Aradan biraz daha zaman geçti. Bir gün beni müvekkil aradı bir sabah. Ee, ofiste oturuyorum şurada. Dedi ki Ahmet ölmüş. Dedim nasıl? Dedi ki kendi kafasına sıkmış. Dedim niye böyle bir şey yapmış bilmiyorum, öğreneceğiz. Hemen avukatını aradım. Dedim meslektaşım mü- müvekkiliniz intihar etmiş. Adam gülüyor. Yok müvek şey meslektaşım dün beraberdik. Adam gülüyordu, eğleniyordu. Dedim emin misiniz? Ya dedi dur ben bir arayayım onu. on on beş dakika geçti. Ses yok avukattan. Yarım saat geçti, aradı. Aramadı, ben aradım. Dedim öğrendiniz mi? Ya dedi bilmiyorum nasıl yapmış. Yapmış. İntihar etmiş. Ondan sonra tabi biraz zaman geçince detayları da çevreden alabiliyorsunuz. Tabi bu arada bizim müvekkilimiz de e, onun ailesi, Ahmet'in ailesi tarafından suçlu ilan edildi. O sebebiyet verdi, o olmasaydı, bu olmasaydı. Şimdi hikayenin detaylarını, intiharını tabi not bırak, bakın. Kötü niyete bakın. Ölürken bile. Adam diyor ki yatağın başına not koymuş. Çocukların resimlerini koymuş. Bir de silah var. Tabi silah kullandıktan sonra elinde kalıyor. Alnında kendi şakağından vuruyor kendini. Ee, not bırakıyor. Not, notta müvekkili suçluyor. Şimdi bizim müvekkilimiz aldatılan bir kadın. Mücadele etmiş. Ama yok. Alkol sorunu var. Ve boşanmak istemiş. Tek isteği boşanmaktı. İyi de bir hanımefendi. Çocuklarına çok iyi bir anne. Havuza götürür onları, satranca götürür. Ya her türlü aktiviteyi yapar. Çok temiz bir hanımefendi. Tek istediği boşanmaktı.
Ve bir hakları var. Takıları var. Mehir sözleşmesi var, senedi var. Çocuklarıyla yeni bir hayat kuracak. Kendi işi de, işi de var. Yani çekirdek aile olarak e, onun soyadından, boyundurluğundan çıkıp hayatına devam etmek istedi. Ama aldatan, her türlü eziyeti yapan kişi yine onu suçlayarak gitti. Peki, asıl olay ne biliyor musunuz? Beyefendi kendini borçlu göstereceğim diye. Bu arada bizim nafakayı şeye anlatmayı unuttum, onu anlatayım. Banka hesap hareketleri geldi. Bir yılda yüz milyon T L gelmiş beyefendinin hesabına. Biz bu şeyle nafakayı çok yükselttik o verilerle. Yani bayağı bir yükselttik ama ödemedi, ödemedi. Kendini borçlu göstermeye çalıştı. İcra evrakları dosyaya sundu. Şunu yaptı, bunu yaptı. Günün sonunda bir anda ses kesildi ve intihar durumu oldu. İşin içeriğine girince beyefendi sırf davada inadından dolayı etrafa ticari sicilini bozmak pahasına kendini borçlu göstermeye çalışıyor. Hedefi şuydu: kendimi borçlu göstereceğim, mahkemede bir şey alamayacak. Sonra ben işte paravan şirketlerle falan devam edeceğim. Ama düzeneğini doğru kuramamış. Adam gerçekten battı. Sırf nafaka vermemek için, müvekkile haklarını vermemek için kendini yanlışlıkla gerçekten batırmış. Adam gerçekten iflas etti. Hayatında hiçbir zaman maddi sıkıntı çekmemiş. Ve maddi sıkıntı çekince, çünkü herkes ona parasından dolayı saygı duyuyordu. Ahmet abi, Ahmet abi diye peşinde geziyordu. Parasından dolayı herkes çevresindeydi. Ama o parayı kaybedince, bir iki çatlak, çatlak ses duyunca psikolojisi bozulmuş. Ve hayatına son vermiş. Günün sonunda inadından dolayı maddi durumu olmasına rağmen sırf nafaka ve hakları vermemek için kendi canına kıydı. Ve öyle bir borç kaldı ki sonra miras şu bu derken ortada pek bir şey de kalmadı. Boşanma davası da konusuz kaldı, kapandı. Peki şimdi size her videodaki gibi bir soru soracağım. Ayşe Hanım bu davayı açmakta haklı mıydı? Sonunda öyle veya böyle bir vefat oldu. Bu ölüm türü sizce Ayşe Hanım'ın hakkı mıydı? Sizce bu gereke, gerekiyor muydu? Böyle bir sonuç gerekiyor muydu? Ayşe Hanım olsaydınız siz bu davaya girer miydiniz? Herkese çok teşekkür ediyorum. Böyle videoların devamı gelmesi için videoyu sonuna kadar izleyin, beğenin ve yorum yapın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.